7. soruda x ve y gerçel sayıları için eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre y eksi x farkı kaçtır? Burada ikinci eşitliği paydalarını eşitleyip düzenleyelim. İçler dışlar çarpımı da yaparsak 4x artı 9y'nin 35 çarpı 6'ya eşit olduğunu buluruz. Diğer taraftan y'yi buradan çekersek ilk eşitlikte 3x 2 bölü 2 olarak buluruz. 3x bölü 2'yi ikinci eşitlikte yerine koyarsak 4x artı 9 çarpı 3x bölü 2 eşittir 35 çarpı 6'ya diyebiliriz. Burada eşitliğin sol tarafında kesirli ifadeyle alakalı olarak işlemini yaparsak 2 ile 4x'i çarparsak 8x. 27x'i eklersek 35x yapacaktır. Bölü 2, o da eşittir 35 çarpı 6'ya. Eşitliğin her iki tarafındaki 35'ler sadeleşir. X eşittir 12 olarak bulunur. X 12 ise y eşittir 3 çarpı 12 bölü 2'den 18 yapacaktır. Y eksi x ise 18 eksi 12'den 6'dır. Doğru cevap D şıkkı.